Tekrar merhaba arkadaşlar. Cuma günkü çöküşe rağmen ve VIX'in yaklaşık 30% yükselmesine rağmen hala yükseliş trendini bozmayan Amerikan hisselerinden bahsedeceğim size. Birlikte inceleyelim grafik üzerinde. Hızlıca isimlerinden bahsedeyim. Yükseliş trendini bozmayan hisseler. Alphabet, Google, Apple, Archer Aviation, Arista Networks, AST Space Mobile, Astera Labs, Celestica, Celsius, Centrus Energy, Constellation Energy, CoreWeave, CrowdStrike, CyberArk, Duolingo, Eli Lilly, Energy Fuels, EOS Energy, Intel, Interactive Brokers, Iris Energy, Kratos, Lockheed Martin, Marvell Technology, Micron Technology, Nebius, Nvidia, Oklo, Oracle, Palantir, Robinhood, Rocket Lab, Taiwan Semiconductor, Talen Energy, Tempus AI, United Health, Vertiv Holding. Şimdi tek tek grafiklerini göstereyim size arkadaşlar. O kadar çöküşe rağmen yükseliş trendini bozmayan hisseler. Bakın herhangi bir problem yok ama gelecek haftanın garantisini kimse veremez. Borsada bir dakika sonrasını kimse bilemez arkadaşlar. Kendi analizinizi, kendi yatırım kararınızı kendiniz veriniz. Wikifinans olarak sadece grafik paylaşıyoruz. Bilgi paylaşımı yapıyoruz. İnsanlar kendi özgür, hür iradesiyle yatırım kararını alıyorlar. İkincisi Apple. Bakın kapanış sonrası da 0.5 yükselmiş. Archer Aviation herhangi bir problem gözükmüyor. Arista Networks hala yükseliş trendinde olan hisseler. AST Space Mobile düşmüşler ama yükseliş trendleri bozulmamış arkadaşlar. Astera Labs 8% düşmüş. Celsius 5% düşmüş. Aşırı alım bölgesinde arkadaşlar, dikkat edin. Celestica 6% düşmüş. Kapanış sonrasında devam etmiş. Ama yükseliş trendi hala bozulmamış. Çok dikkat etmek lazım. Gelecek haftayı hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Centrus Energy, evet, aşırı alım bölgesinden aşağı doğru sinyal çakmış. Birlikte göreceğiz. Constellation Energy, evet, aşırı alım bölgesinde arkadaşlar. Dikkat edelim.
CoreWeave aşırı alım bölgesine doğru gidiyor. Çok az düşmüş diğerlerine göre. CyberArk o da az düşüm yapmış ama sinyal çakmış aşağıya doğru. Kapanış sonrasında düşüş devam etmiş. Duolingo evet yönünü aşağıya doğru çevirmiş. Kapanış sonrasında düşüş devam etmiş. Eli Lilly evet aşırı alım bölgesinden aşağı doğru sinyal çakmış. Energy Fuels aşırı alım bölgesine varmak üzere arkadaşlar. Cuma günkü çöküşe rağmen düşmemiş. EOS Energy aşırı alım bölgesinden aşağı doğru yön vermiş. Hatta kapanış sonrasıyla beraber 7.70% düşmüş arkadaşlar. Kratos aşırı alım bölgesinden aşağı doğru yön vermiş. Toplamda 6.30 6.40% düşmüş. Bunlara dikkat. Intel yönünü aşağı doğru çevirmiş. Toplamda da 5.60% düşmüş kapanış sonrasıyla beraber. Lockheed Martin evet yönünü aşağı doğru çevirmiş. Dikkat. Marvell Teknoloji yönünü aşağı doğru çevirmiş. Dikkat. 5% düşmüş zaten. Micron Teknoloji yönünü aşağı doğru çevirmiş. Toplamda 6.60% düşmüş kapanış sonrasıyla beraber. Nebius toplamda 4.30 düşmüş. Yönü hala yukarı gösteriyor. Birlikte izleyeceğiz. Nvidia yönünü yukarı doğru çevirmiş ama o da 4.89% düşmüş. O da nasibini almış. Oklo enteresan çöküşe rağmen düşmemiş ama yönünü çevirmiş. Bu hisseye çok dikkat edin arkadaşlar. Çok güzel yükselebilir. Çok da yüksek şekilde aşağı doğru düşebilir. Bilginiz olsun. Hala kar eden bir şirket değil yani. Oracle evet aşırı alım bölgesine doğru gidiyor. Yön yukarı. Palantir şu anda bakın 18 Eylül'den beri yaklaşık yatay seyrediyor. Robinhood aşağı doğru yönünü çevirmiş arkadaşlar. Zaten 8.8% düşmüş.
Taiwan Semicont yönünü aşağı doğru çevirmiş. Zaten 6.41 düşmüş. Talen Enerji yön yukarı 7.12% düşmesine rağmen hala yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Tempus AI yön aşağı doğru çevirmiş. Bu hisseyi alanlar aşırı düşüşe ve aşırı yükselişe hazır olmalı. Çok volatil bir hisse. United Health yönünü aşağı doğru çevirmiş. Yaklaşık da 5.50 5.60% düşmüş arkadaşlar. Kapanış sonrasıyla beraber. Vertiv Cuma günü çöküşe rağmen düşmemiş ama kapanış sonrası düşmüş. Aşırı alım bölgesinde arkadaşlar. Dikkat edelim. Videoları beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Çok teşekkürler. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi günler.